Merhabalar. Diyetteki çocuklarımızın en çok özlediği şeylerden bir tanesi tost. Evet, ben aslında şimdi bir ekmek yapacağım. Bazı bir ekmek. Bunu tost olarak değerlendireceğim. Kaşar peynirimi ve domatesimi ölçtüm, hazırladım. Siz isterseniz soğuk sandviç de yapabilirsiniz. İsterseniz arasına başka bir şey, biraz kıymalı harç yapıp hamburger de yapabilirsiniz. Kendi oranınıza ve çocuğunuzun yiyeceklerine göre değiştirebilirsiniz. Biz tost yapıyoruz bu ekmeği. Şöyle tost deyince yağ kaybından endişe ediliyor. Aslında tost makinesine basınca biraz yağ kaybı oluyor mu? Evet, oluyor aslında. Ben şöyle yapıyorum. Yağlı kağıdın arasında yapıyorum. Ve soğumaya bıraktığım zaman tekrar aynı yağı çekiyor ekmek. Ama içiniz rahat etmiyorsa dışarıdan da yine tahminen ya da ölçerek olabilir. Akan ekmekten çıkan yağı ölçerek tekrar dışarıdan zeytinyağı verebilirsiniz çocuğunuza. Biz tosttan vazgeçemiyoruz. O yüzden bu tarifi sıklıkla yapıyorum. Şimdi malzemelerimi konuşurken bir yandan malzemelerimi alayım. Yumurta sarım ve beyazımı ayrı ayrı ölçerek hazırladım. Zeytinyağımı da alıp ikisini karıştıracağım önce. Evet. Küçük çırpıcımla ilk önce zeytinyağı ve yumurtayı birbirine iyice karıştırıyorum. Evet. Şimdi diğer malzemelerimi sırasıyla ekleyeceğim. Neler var? Yoğurdum var. Yoğurdumu koyuyorum. Eğer bulabiliyorsanız torku yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü o diğerlerinden daha fazla giriyor benim deneyimlediğim kadarıyla. Birkaç gram olsa bile işte o bize daha fazlaymış gibi görünüyor. Siz de bir gramajlarken deneyin. Aradaki farkı fark edilir bir fark var mı? Yoğurdumuzu karıştırdık. Şimdi katı malzememe geçeceğim. Katı malzememde neler var? Psilyumum var. Psilyum nedir? Önce ondan bahsedeyim birazcık. Şöyle daha önceki tariflerimi de kullanmıştım. Sanırım hamburger yaparken kullanmıştım. Ama öncesinde yurt dışından gelen bir marka kullanıyorduk. Daha iri taneliydi.
Ama şu anda elimde o kalmadığı için ve bu karantina şartlarında Türkiye'den temin ettim. Şu anda satışta olan The Life Go'nun psilyumu. İçecek tozu aslında şöyle ince bir toz. Ama bunu daha çok sevdim. Çünkü hamuru daha güzel hale getiriyor. Çok ince olduğu için. Psilyumun şöyle bir özelliği var. Suyu tutuyor, suyu emiyor. Böylece kıvamını çok iyi tutabiliyor hamurunuzun. Hatta ben şimdi birazcık ılık su ekleyeceğim ki psilyum aktif hale gelsin. Sıcak ılık suda, sıcak değil tabii ki, ılık suda daha güzel aktif hale gelip şişiyor. Birazcık da özellikle beklerseniz, mesela şimdi şöyle yapacağım. Çok az ölçmedim bunu, göz kararı koyuyorum. Siz isterseniz ölçebilirsiniz. Aktifleşmesini, şişmesini bekleyeceğim. Biraz bir 2-3 dakika beklediğiniz zaman göreceksiniz ki hamurunuz katılaşmış. Hatta daha fazla bile alacak, göreceksiniz. Biraz daha, hatta hepsini koyacağım ben çünkü bir 5 dakika bekleyeceğim bu şekilde hamurumun, psilyumun şişmesi için. Böylece hem miktarı çoğalıyor hem de daha hamurum süngerimsi bir kıvam alıyor. Yani glutensiz olduğu için biliyorsunuz ki katı oluyor ketojenik ekmekler. Ama içinde psilyum olduğu zaman bakın o kadar su koymama rağmen kıvamı cıvımadı. Hatta şu anda gittikçe koyulaşıyor. Ben şimdi videoyu durdurup bir 2-3 dakika bekleteceğim. Sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi daha badem ununu koymadığım halde hamurum gayet katı oldu. Yapışkan bir kıvamı oldu psilyum sayesinde. Şimdi badem ununu da katacağım içine. Hatta artık çırpıcıyla çırpılmayacak kadar katı oldu. Spatulamla karıştıracağım.
Ben 3 gram kullanmıştım psiliumu. Siz çocuğunuzun damak zevkine göre çok lezzetini kontrol edebilirsiniz. Ona göre artırıp azaltabilirsiniz. 3 gram gördüğünüz gibi gayet hamurumsu, bildiğimiz normal unla yoğrulmuş hamur gibi elde etmemizi sağladı. Biraz tuz ve kabartma tozu, karbonat koyacağım. Bunları daha sıvıyken koymakta fayda var aslında. Şu anda gayet bayağı katı oldu. Umarım içine karışabilir. Şöyle ilk önce biraz kaşıkla karıştıralım. En son spatulamla toplayacağım. İsterseniz bu şekilde yağlı kağıt üzerinde de pişirebilirsiniz. Ama ben şu anda silikon kalıpta pişireceğim. Yağ kaybı olmasın. Çünkü soğuduğunda silikonun içinde biraz beklettiğinizde sıcakken akan yağ soğuduğunda tekrar ekmek tarafından çekiliyor. Silikon kalıpların böyle bir faydası oluyor. Evet. Şimdi elime alacağım. Bildiğiniz çünkü ekmek hamur kıvamında oldu. Şöyle ben dikdörtgen kalıbımı kullanacağım. Bir dakika. Elime yapışacak. O yüzden elime almamaya karar verdim. Direkt spatulamla koyacağım. Aslında bu kıvam bize şunu gösteriyor. Daha fazla su alabilir içine. Ben yaklaşık bir yemek kaşığı kadar falan koydum. Belki biraz daha fazlası olabilir. Ama daha fazla su koyarak kıvamın miktarını çoğaltabilirsiniz. Çünkü siz su koydukça psilyum şişecektir ve ekmeğin kıvamı miktarı artacaktır. Beklerseniz de kıvamı gittikçe koyulaşacaktır. Evet, tost ekmeğimiz bu şekilde. Şimdi fırına gidecek. Piştiğinde videoma devam edeceğim. Evet, tost ekmeğimiz de fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şunu göstermek istedim özellikle psilyumun farkını. Yumuşacık, şu anda sıcak, çok fazla da dokunuyor. Tam bir ekmek görüntüsü. Çok güzel olmuş. İsterseniz tost yapıp yedirebilirsiniz. Bizim menümüz bu şekilde: kaşar peynir ve bir 5 gram domates vardı. İsterseniz soğuk sandviç olarak yedirebilirsiniz. Biraz daha belki marul ekleyebilirsiniz yanına, kıvırcık. Bu şekilde çok nefis bir menü. Afiyet olsun.